Kıymetli hac yolcumuz, hac vize işlemlerinizin başlayabilmesi için Suudi Arabistan makamlarınca geliştirilen mobil vize uygulaması üzerinden mutlaka ön başvuru işleminizi yapmanız gerekmektedir. Apple Store veya Play Store'dan vize uygulamasını yüklüyoruz. Uygulama açıldığında özetle bizden istenen bilgilere yer veriliyor. Mail alabileceğimiz geçerli bir e-posta adresi, pasaportumuzun fotoğrafının çekilmesi, kamera aracılığıyla yüzümüzün ve parmaklarımızın tamamının taratılması isteniyor. Devam et butonuna tıklayarak ilerliyoruz. Şartları ve koşulları kabul ederek kaydı başlatıyoruz. E-posta adresimizi yazıyoruz. Uygulama bizi e-posta adresimize yönlendiriyor. Mail hesabına gelen bağlantı linkinin aynı cihazdan doğrulanması gerekmektedir. E-posta adresimize gelen linke tıklayarak doğrulama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Mail gelen kutusuna düşmemişse gereksiz e-posta kutusunu kontrol ediyoruz. Vize tipini seçtikten sonra Devam et butonuna tıklayarak ilerliyoruz. Pasaportu tara butonuna tıklayarak pasaportumuzu kameraya taratıyoruz. İyi bir pasaport taraması için pasaport üzerinde parlama veya gölge olmadığından emin olun. Belgeyi düz ve sabit tutun. Çekimi iyi aydınlatılmış bir yerde yapın. Pasaport fotoğrafını kontrol ediyoruz. Gelen ekranda pasaport bilgilerimizin kontrolünü yaparak Devam et butonuna tıklıyoruz. Konsolosluk seçimimizi yapıyoruz. Hayır seçeneğini tıklayarak devam ediyoruz. Kamera aracılığıyla yüzümüzü taratacağız. Pasaportunuzdaki fotoğrafla karşılaştırıp kimliğinizi onaylayabilmemiz için telefonunuzun ön kamerasını kullanarak yüzünüzün bir fotoğrafını çekin. İyi bir yüz fotoğrafı için yüzünüzün tamamının göründüğünden emin olun. Gözlüklerinizi çıkarın ve saçlarınızın yüzünüzün önüne düşmesini önleyin. Çekimi yüzünüze doğrudan ışık veya gölge vurmayan iyi aydınlatılmış bir yerde yapın. Gözlerinizi açık tutun ve yüzünüzün doğal ifadesini koruyun. Gülümsemeyin. Parmak izi taraması. Parmak izlerinizi tarayabilmeniz için telefonunuzun arka kamerasını kullanarak parmak uçlarınızı gösterin. İyi bir parmak izi taraması için arka planın açık renkte düz ve temiz olmasını sağlayın. Elinizi veya parmağınızı daima kameranın görüntüleme kısmı içinde tutmaya özen gösterin. Elinizi çekim işlemi boyunca sabit tutmaya özen gösterin. Düz ve açık renkli bir arka planın önünde kameraya sırasıyla sol baş parmak, sol dört parmak, sağ baş parmak ve sağ dört parmak olacak şekilde parmaklarımızı sırasıyla taratıyoruz. Yüzüğümüz varsa çıkarmamız gerekiyor. Parmak izi taramasını engelleyen istisnai bir durum varsa bu kısma tıklayarak diğer adıma geçiyoruz. Parmak izi istisna türünü seçiyoruz. Elinizin kesik olması, parmağınızın fazla olması, birkaç parmağın eksik olması, diyabet hastalığı, sedef hastalığı, egzama hastalığı, Zanaatkar olarak çalışıyor olmanız, elin kırık olması, kolun kırık olması, parmağın kırık olması. İlgili kısmı seçerek rapor yükleme kısmına geçiyoruz. Yükleme ikonuna basarak çerçeveye sığacak şekilde raporumuzun fotoğrafını çekiyoruz. Yükleyeceğimiz raporun dili Arapça ya da İngilizce olması zorunludur. Devam et butonuna tıklayarak diğer adımlara geçiyoruz. Bilgilerimizin doğruluğunu kontrol edip Send, gönder butonuna tıklayarak işlemimizi tamamlıyoruz. Bu işlemler gerçekleştirildikten sonra doğrulamış olduğumuz e-posta adresimize ortalama 5 dakika ile 48 saat içerisinde başvurumuzun olumlu ya da olumsuz olduğuna dair bir ileti gelecektir. Gelen e-posta eğer olumsuz olduğuna dair bir bilgi mevcutsa, belirtilen işlemleri en baştan yeniden yapmamız gerekiyor. Bu nedenle başvuru sonrasında e-posta adresimizin düzenli olarak kontrol edilmesi gerekmektedir.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.